Merhaba, evet yine gereksiz biri olan Grizzy iki yüz elli bir. Evet, bugün son videom olabilir. Olmayabilir. Şimdi bu videoda söyleyeceklerim var. Söyleyeceklerimden biri şu ya şu. Ya anlamıyorum oğlum, anlamıyorum. Şimdi diyeceğim şu. Bakın ben video atamıyorum. Eğitimim var, zor dönemlerden geçiyorum. Bakın birini göstereceğim ve düşüncemi söyleyeceğim. Evet, karşınızda Subabi. Ya adam hem yalan söyleyip duruyor, siz de peşinden koşuyorsunuz. Ya ben bu adamın içeriğine baktım. Sadece yaptığı şu. Yüzümü göstereceğim deyip sizden abone kasıyor. Bir de yüz bin abone yaptınız. Lan elli bir video ile yüz bin abone ne ya sırf yüzümü göstereceğim diye ya. Dur dur daha bitmedi, bir tane daha var. Aha bu da Soft Gear. Bu da aynısı, hiç emek yok abi de dörtte. Gidiyor otuz bir videoya. Anlamıyorum ya, ben yapsam linç yerim, aha bunlar yapsa sıfır linç, nasıl İş bu. Şimdi kesin bu chatte ne alaka bro yazanlar vardır. Doğru ya, kimse izlemiyordu. Artık ben de tarihin tozlu raflarına karıştım. Hayırdır oğlum? Biz bitti demeden bitmez ulan. Arkadaşlar Discord'a gelin de şunları kapalım, hesaplarını da görsünler. TikTok'tan gelebilirsiniz neyse. Kaçtım ben.